Hatay'ın Merkez Antakya ilçesi ODABAŞI Mahallesi Tümer Sokak'ta yaşayan vatandaşların lağım kokusuyla başı dertte.
İşte Tümer Sokağı'yla Deşti'yi bağlayan köprünün altındaki nehrin ıslah olmasını arz ediyoruz yetkili bakanlardan ve yetkili kişilerden.
İkinci Mahallesi tarafından gelen lağım sularının Tümer Sokak ile Deşti Caddesi'ni birbirine bağlayan köprü boyunca kötü kokular yayması vatandaşları isyan ettirdi.
Bizim burada yazın sinekten ve kokudan durulmuyor. Artı çocuklar bazen nehire inip oyun oynuyorlar, hastalanırlar. Efendim söyleyeyim, bu akan suların birkaç ay sonra sadece ve sadece lağım suları pisliğe akıyor yani. Burası kesinlikle ve kesinlikle durulmaz hale geliyor.
Kucağındaki yeni doğan bebeğiyle konuşan bir vatandaş ise böyle bir ortamda çocuğunu nasıl sağlıklı büyüteceğini söyleyerek tepkisini dile getirdi.
Köprü nehri yapsınlar, çocuklarımız bazen iniyor, iğrenç koku çıkıyor, çocuklarımız etkileniyor.
Mahallenin çocukları ise yetkililere seslendi.